Aksaray, Eskil, Filikçi köyündeyiz. Filikçi köyünde çiftçimiz Seyit Ali Bey'e Mısır'da uygulamalar yaptırdık. Hayati Bey sayesinde Konya bayimiz Hayati Boğa, Seyit Ali Bey'e Plantipell ürünümüzü tavsiye etmiş ve Seyit Ali Bey de ürünümüzü uygulamış. Seyit Ali Bey'e bir soralım. Seyit Ali Bey,
Buyurun.
Plantipell uyguladınız.
Evet.
Plantipell'den ne gibi farklar gördünüz uyguladıktan sonra?
Bayağı bir değişiklik oldu yani. Bayağı bir değişiklik oldu. Ürün de öncesi sarılık vardı, zayıftı.
Öncesi nasıldı? Evet.
Onu at kullandıktan sonra, o ilacı kullandıktan sonra bayağı değişti, iyileşti yani ürün.
Evet, bakıyoruz şimdi. Siz de bu ürünü buluşturan Hayati Bey'e de soralım. Hayati Bey, Plantipell uygulamalarınız nasıl gidiyor? Nasıl, memnun musunuz?
Şimdi biz Plantipell'le yaklaşık iki buçuk üç ay önce tanıştık. Tabii yerli üretim, insanımız üretiyor. Ee, inandık, güvendik. Üreticilerini biliyoruz, sahiplerini biliyoruz, çalışanlarını biliyoruz. Dolayısıyla bu güzellik, güzel ürünün çiftçiye ulaşmasında kendimize bir vazife bildik. Ürünün arkasındayız. Çiftçilerimize veriyoruz. Bir hafta on gün sonra takip ediyoruz. Gelip arazilerini kontrol ediyoruz. Ürün güzel iş yapıyor. Verdiğimiz üç ay içerisinde yüze yakın çiftçi değişik ürün gruplarında, pancarda, mısırda, ayçiçekte, yoncada, her türlü üründe şu ana kadar elhamdülillah çok güzel iş yaptı. Bir hafta içerisinde de farkını ortaya koydu. Ürün gayet güzel. Ben teşekkür ediyorum bu ürünün çiftçiye kazandırılmasında emeği geçenlerden.
Biz de sizin nezdinizde Konya bayimiz Hayati Boğa Tohumculuğa teşekkür ediyoruz.
Evet.
Plantipell ailesine demek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Teşekkür ediyorum. Emeğe geçenlere, yapanlara teşekkür ediyorum.
Bundan sonra bu ürünü kullanacak mıyız?
Evet, kullanacağız.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Allah nasip eder görürsek.
Teşekkür ediyoruz.
Aksaray Eskil Filikçi köyünde Hacı Osman Filikçi'ye ait yetmiş beş dekarlık mısır tarlasındayız. Hacı Osman Filikçi bundan yirmi gün önce bizim e, Plantipell Gold ürünümüzle tanıştı. Kendisine Plantipell Gold ürününü öneren Konya bayimiz Hayati Boğa'ya bu konuda teşekkür ediyoruz öncelikle. Hacı Osman Bey'e bir sorularımızı soralım. Hacı Osman Bey, e, ne gibi sorununuz vardı? Kullandığınız ne gibi etkiler oldu?
Mısırımızda bir sarılık vardı, küçüğüydü, gel gelişmiyordu. Ee, Konya'da Hayati müdürümün yanına vardım. Sağ olsun bana bu ürünü önerdi, bunu attık. Şimdi mısırımız
Neredeyse boy, boy hizasına gelmişiz.
e, boyumuzun hizasına geldi.
Evet.
Çok güzel bir
Yani benim boyumun hizasında. Benim boyum bir yetmiş beş civarı.
güzel bir sonuç aldık yani Allah'ın izniyle.
Evet. İçeriye doğru baktığımızda da hepsi homojen şekilde aynı.
Şimdi Hacı Osman Bey, bu üründen fayda gördüğünüzü beyan ediyorsunuz.
Buyurun.
Bu ürünü kullanmaya devam edecek miyiz gelecek senelerde?
Evet. Tabii inşallah gideceğiz.
Yani memnunsunuz Plantipell'den.
Evet, evet.
Burada da bir Hayati Bey'e biraz e, söz verelim. Hayati Bey, ikinci çiftçimize de geldik.
Evet. Evet.
E, kendisi yine aynı şekilde memnun. Bu ürünü öncelikle çiftçimize buluşturduğunuz için firmamız adına size teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sizin gördüğünüz sonuçlar nedir bir ziraat mühendisi gözüyle?
Evet. Ee, bu Plantipell'le ben üç dört ay önce tanıştım. Ee, bizim özellikle yeşil mahsul dediğimiz pancarda, ayçiçekte, mısırda, yoncada şu ana kadar çok güzel sonuçlar yakaladık. Ee, kime verdiysek bir hafta on gün sonra aradığımızda hepsi gayet çok memnun. Bugün de başkanıma söz vermiştim. Ben gelip tarlana bakacağım demiştim. Kendisi de ifade etti, gayet memnun. Biz e, Plantipell'i üreten, Türk çiftçisine kazandıran Plantipell ailesine teşekkür ediyoruz. Biz de bir Konya, e, Konya'da bayi olarak bu ürünü çiftçiye ulaştırmaya kendimize bir görev bildik. Canla başla çalışıyoruz. Bu ürün çiftçiye ulaşmalı. Üreten de yerli, kullanan da yerli. Hayırlı olsun diyelim çiftçilerimize. Çok güzel bir ürün bence. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Devamını diliyoruz.
Biz de firmamız adına teşekkür ediyoruz. Hacı Osman Bey, size de teşekkür ediyoruz.
Ben de size
Bundan sonraki yıllarda verim açısından daha güçlü verimler elde edeceğimizi de beyan ederek e, sizle tanışmaktan onur duyduğumuzu belirtiyor. Saygılarımızı sunuyoruz.
Allah razı olsun.
Plantipell, Türkiye'den tüm dünyaya.